Şu anda altyapıda %99'lardayız. İnşallah bitmek üzere. Tek bir ışıklandırmalar kaldı. Üst yapıda da %42'deyiz. Çalışmalarımız gayet iyi gidiyor. Yaklaşık şu anda iki vardiya olarak 500 kişiyle çalışıyoruz. Bu ilerleyen inceye de geçtikten sonra yaklaşık çalışan sayımız burada 1100'leri bulacak. İnşallah önümüzdeki sene itibariyle de tamamlamayı hedefliyoruz. Ülke gerçekten çok şey kazanacak. Fakat hele bu bölge, Çukurova bölgesi, yani Adana, Hatay, Osmaniye, Mersin, Çukurova bölgesine katkısı çok büyük olacak. Çünkü gerçekten bu bölge çok güzel bir bölge. Türkiye'nin hemen hemen belki de %90 yerine gittim, gezdim, dolaştım. Ama bu bölge kadar değerli denizi olan, her türlü her şeyi olan bir bölge burası. Altyapısı ona göre. Bu havalimanı da burayı neler katacak? Bu havalimanı burada bir kere kargoda çok hızlı büyük bir havalimanı olacak. Ki belki de Türkiye'de ikinci büyük kargoda hub olacak. Çünkü bu bölgede meyve, sebze siz de çok net biliyorsunuz. Çok hızlı tüketilen ve buradan bütün Orta Doğu ülkelerine açılan kapı olacak. O yüzden bu havalimanı buraya çok büyük şeyler katacağından eminim. Bu havalimanının zaten bana göre başlıca iki tane nedeni var. Birisi turizm, birisi de kargo. Turizmde de bu havalimanı olduğu müddetçe turizmin burada yaklaşık 5 yıl içinde gelen turist sayısının 1'e 2'ye değil en azından 10'a katlayacağını düşünüyorum. Çünkü bir insan geldiği zaman yurt dışından, ülkesinden direkt uçulabileceği bir havalimanı varsa turizm olan bir yerde ulaşım çok daha rahat oluyor. Rahat olduğu için de tercih sebebi oluyor. Burası da inşallah Türkiye'nin 4. büyük havalimanından bir tanesi olacak. İnşallah çok büyük katkısı olacak bu bölgeye. İnanıyoruz buna. 29 Ekim 2022 hedefimiz. İnşallah gecikme yaşamadığımız müddetçe biz hayırlısıyla Cumhurbaşkanımıza da verdiğimiz sözleri tutmuş olacağız.
Kalkınma Bakanlığı'nda Çukurova Havalimanı
Bölge için olması gereken, hatta belki Türkiye'de olması gereken 80'ler bölge olan bir bölgedir. 3500-4000 kişilik sadece bu bölge için de bahsediyorum.
Söyleme gibi lüksümüz olamaz. Gerçekten bu binlerce ifade ediyor.
Drone'da detay girdim. O yüzden zaten videoları açınca göreceksin. O bu taraftan geleni kullandı. Diğer taraftan olursanız daha güzel görüntüler var.